Bomba bir hikaye anlatayım. Bomba ama. Ben duydum, inanamadım ya. Benim bir arkadaşım, lise mezunu kız. Ne yapıyorsun dedim. Ne iş yapıyorsun bu aralar? İşsiz çünkü. Dedi ki hukuk fakültesinde okuyorum dedi. Hukuk fakültesinde. Helal olsun dedim ya. Ne ara girdin lan dedim ya. Ne yaptın ya? Nasıl oldu falan. Vallahi dedi sınav mınav yok dedi. Nasıl ya dedim, sınav mınav yok. Makedonya'da bir üniversite açılmış. Üniversitenin sahibi meclis başkanı bizim. Meclis başkanı gizli sahibi. Ve AK Partililer orada kaydoluyorsunuz. Para verip kaydoluyorsunuz. Hukuk okuyorsunuz. Ve o üniversite mezunlarına denklik verilmiş. Bakar mısınız? Kıza dedim ki ne yapacaksın? Hakim olacağım dedi. Hakime olacak 2 yıl sonra. Nasıl ya dedim. Para kazanmak için dedi. Nasıl dedim. Dedi ki yani o kadar çok para var ki bu işte artık dedi. Savcılık ve hakimlikte. AK Parti kendi adamlarını alıyor koyuyor dedi. Ben bağlantımı da buldum dedi. Üniversiteyi bitireceğim, hukuku bitireceğim. Hakim, hakime ve savcı olacağım. Ya hakime ya savcı olacağım. Bir yere atacaklar. Atanacağı yere de bağlamış. Hangi mahkemeye gidecek, ne yapacak, hangi davalara bakacak. Diyor ki cukkayı götüreceğim diyor. Ve kız diyor ki üniversiteye falan gitmiyorsun ki diyor. AK Parti'nin çocukları böyle yapıyorlarmış. Babalar pasaportu yolluyorlar. Orada bir çete var. Girdi çıktı yapıyorlar. Gitmeden buradan şeyden bağlanıyorlar. Ne kadarmış onu söyleyeyim. 2022-2023 eğitim öğretim yılı ücretleri 3500 euro. %50 burslu için 1750 euro, %25 burslu için 2650 euro. Oh! Üniversitesi kimin? Üniversite kiminmiş bakalım? Üsküp Eğitim ve Kültür Vakfı. Üsküp Profesör Onursal Başkanı kimmiş? <laughs> Onursal Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop. Buyurun. Abi haber doğru. Haber doğru. Büyük bomba. Meclis Başkanı'nın Üsküp'te üniversitesi var. Hukuk Fakültesi bölümünü bitirenler Türkiye'de hakimlik ve savcılık yapabiliyor. Kız diyor ki bana hangi yere atanacağım belli diyor ya. Atanacağı yer belli kızın. Bu Asliye hukuka mı bakacak, bilmem neye mi bakacak. Dedim sen bu hızla Yargıtay Başkanı olursun dedim. <laughs>